Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sürekli yaptım ve çocuklarımın çok sevdiği, çok basit, çok pratik bir şehriye çorbası tarifiyle geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Nefis oluyor gerçekten. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Bir adet tavuk butunu güzelce haşladım. Suyunu süzüp alıyorum. Evet, tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Unu biraz kavuruyorum. Kokusunun çıkması için. Evet, şimdi salça ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı salça ekliyorum. Hepsini birlikte pişiriyorum. Salçanın da kokusunun çıkması için. Evet, suyunu süzüp kenara aldım. Tavuk suyunu ekliyorum. Burada 5 su bardağı tavuk suyu var arkadaşlar. Tavuk suyunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şehriyesini ekliyorum. Çabuk pişsin diye tel şehriye kullanıyorum. Aynı bardakla yarım çay bardağı da tel şehriye koyuyorum. Karıştırıyorum. Dibine yapışabiliyor. Ara, ara sıra karıştıralım. Ve yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Çorbamız biraz koyu oldu. 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Kıvamını ayarlıyorum bu şekilde. Evet ve pişmeye bırakıyorum. Haşladığım tavuğun beyaz taraflarından, beyaz yerlerinden küçük küçük doğramıştım tavukları. Onları da ekliyorum. Benimkiler çok tavuk sevmiyor çorbanın içinde. O yüzden ben de beyaz yerlerinden az az bir tavuk ekledim. Evet arkadaşlar, çorbamız pişiyor. Nefis oldu. Ertesi günde öyle koyulaşmıyor. Bu şekilde deneyin derim. Harika oluyor arkadaşlar. Yiyen herkesten de tam not alan çok basit, pratik bir çorba.
Evet, şehriye çorbasını bir de bu tarifle, benim tarifimle deneyin derim arkadaşlar. Limon eşliğinde harika oluyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.